Selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlere öğlen yaptığım ya daha doğrusu ikindi yaptığım ve iptal ettiğim bir olayı şey yapacağım. Açıkçası arkadaşlar bugün çok mutluyum. Mutlu olmamın sebebi uzun zamandır görmediğim insanları gördüm. Arife Bayram buluşturuyor insanlar arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Enerjiyim. Bir idman yaptım dümenden. Bu köyde elimden geldiği kadar. Köydeyim bu arada. Her neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz şu. Nasıl bir saat alınır? Saat orijinalliği önemli mi? Orijinal bir saat nasıl belli olur? Hangi markalardan almalıyım? Nasıl almalıyım? Orijinal olduğunu nasıl anlarım? Bunları sizlere detaylıca anlatacağım arkadaşlar. Kendi bildiğim kadarıyla az çok bir şeyler size söylemek istiyorum. Arkadaşlar, saatin orijinalliğinden daha çok markası önemlidir bana göre. Mesela dandik bir markanın orijinali mi olsun? Kaliteli veya kalitesiz olmayan bir markanın çakması mı olsun? Ben çakmasını seçerim. Açık açığa söylüyorum yani. Ucuz ve dandik markanın orijinali alınıp ne yapacak? Yalnız şöyle bir şey. Bende de orta yolu ucuz bir saat. Mesela Casio. Casio Slazenger kullanırım ben mesela. Daha başka saatler de kullanabilirim yani. Ayrımcılığım da yok arkadaşlar. Canım onları istiyor sadece. Hattı maddi durumum da ona yetiyor. Her neyse. O saatleri şey yaptım arkadaşlar. Memnunum. Ama mesela bir Adidas'ın saatini ben almam arkadaşlar. Görünüş, dış bakımdan o kadar bana göre methetmiyor yani. Diyelim mesela iyi bir saat oldum, zenginim, param var. Ne alırım? Rolex almam, Patek Philippe almam arkadaşlar. Ben kendi görüşüm Vacheron Constantin alırım. İsviçre yapımı saatin babalarıdır. Babasıdır yani. O marka saatler. Ve yani benim çok hoşuma gidiyor tarzı falan. Tabi saatin nasıl orijinal olduğuna da değineyim ben bu videoda fazla uzamadan arkadaşlar. Arkadaşlar saatin orijinalliğini anlamak için bakın mesela. Bu bir Slazenger. Ben bunu fazla ayarlarıyla oynamadım ama ay ayarı var. Gün ayarı var. Çeşitli ayarları var arkadaşlar. Bunlar çalışması lazım. Eğer bunlar çalışmazsa saat orijinalliğinden şüphe edin arkadaşlar. Çakma saatlerde bunlar genellikle durur. İkincisi kodlar falan filan var diyorlar. Onu ben de pek bilmiyorum ama göstereyim size böyle. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu videoyu fazla uzun tutmayacağım. Ezan da okunuyor. Herkese iyi günler arkadaşlar.